Yok Sayın Genel Başkanım, lütfen dinleyin, bitmek üzere. Günlerce kapılarda sıra bekleyen şoförler terminlerine yetişebilmek için uykusuz, yorgun, gıdasız gitmekte. Üstelik bazı firmalar illegal olarak çift kart veya mıknatıs kullanmak şartıyla devam etmelerini sağlamaktadırlar. Telafisi olmayan cezalar gelmekte bu hususta. Onu da şoförlere yansıtmaya çalışılmaktadır.
Sayın Beran, lütfen. Lütfen.
Lütfen oturun.
Lütfen.
Ben anlatayım, sonra söyleyin.
Ya, sonra
Hayır, hayır, hakaret etmiyorum. Lütfen oturun.
Sayın Beran, yanlış yapıyorsun lütfen.
Bir saniye efendim,
Lütfen. Yok, hayır hayır, mümkün değil. Bu konuşma hakkı veremem size bak.
Bir saniye.
Lütfen.
O bitti. Başka Sayın Genel Başkanım, lütfen ben konuşmamı bitireyim.
Hayır hayır hayır, lütfen yeter. Teşekkür ederim.
Bitti zaten. İki satır kaldı. Günümüzün kanayan yarası mülteciler yüzünden gümrük sıralarına günlerce